Şimdi ben
Evet, önce kendinden bahset. Sen kimsin?
ben Poyraz'ım.
Kaç yaşındasın Poyraz?
Beş.
beş yaşındasın. Peki bu elindeki ne?
Koltuk.
Adı ne bunun?
Koltuk.
Peki ne zamandır kullanıyorsun bu scooter'ı?
Çok eskiden.
Çok eskiden beri. Yani profesyonel oldun mu artık?
Yok, olamadım.
Daha olamadın yani. Uğraşıyorsun profesyonellik için.
Evet.
Her gün çalışıyor musun?
Size bir hareket göstereyim.
Evet, tamam. Şimdi geçelim Poyraz'ın öğrendiği hareketlere.
Dur ama şimdi değil. Dur dur.
Tamam, durdurdum hadi.
Şimdi ben oraya geçeyim ondan.
Ha, oraya geçeceksin ondan sonra, tamam.
Yeter, telefon görebiliyor mu?
Evet, telefon görüyor, hadi gel.
Başlat.
Evet Poyraz, bu kadar mı? Başka hareketin var mı? Evet Poyraz. Bir tane daha hareketin vardı, bana göstermiştin. Bir de onu yapar mısın?
Gel.
O nasıldı biliyor musun?
Biliyorum.
Evet biliyorsun, hadi hatırladım bakalım. Evet.
Olmadı.
Bu, bu sefer olmadı.
Dur yapacağım.
Evet. İşte bu.
Bu sefer bu zıplamadı, ben zıpladım.
Evet Poyraz, teşekkür ediyoruz bu gösteri için.
Şöyle kaldım.
Evet Poyraz, bu gösteri için sana teşekkür ediyoruz.
Tamam, size size bir tane daha bir şey göstereyim.
Evet, onu da göster bakalım.
Onu çok ağır.
Tamam. Bitti mi Poyraz? Bu kadar mı? Peki, teşekkür ederiz Poyraz.